Benim Teknolojim kanalına herkesten merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde bazı aletlerin nasıl yapılabileceğini sizlere göstereceğim. Öncelikle Survivor mı açsam? Ee, bir saniye. Açalım. Creative açmışız. Açtık. Gördüğünüz üzere açılıyor. Ee, öncelikle merhaba. Şöyle. Ee, böyle. Bu Edition V on dört versiyon. Bu da son. Arkadaşlar buradan neler elde edebileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. Ee, bakalım. Elimizde zaten arkadaşlar e, Pocket Edition'da neredeyse hepsini gösteriyor. Kapılar e, çıkmış. Yeni kapılar. Gördüğünüz üzere güzel olmuş. Başka neler var? Sizlere gösterdiği için pek anlatmak isteği duymadım. Ama çok güzel kapılar var. A P K linkinde. İşte şöyle desen desen hepsini e, açmaya gerek yok açıkçası da. Neyse. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Böyle arkadaşlar. Mesela kapıları bu şekilde. Allah, ne oluyor ya? Arkadaşlar teknik. Böyle. Bu arada Y G S'de nasıl çalışılır, gerçek işe yarayacağınız pratik şeyler, yani pratik bir şey anlatın. İnşallah faydalanırsınız. Neyse böyle arkadaşlar, ee, yeni versiyonda yeni yeni kapıların çıktığını gö- gösterdim daha demin sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ya da beğenmemeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Esen.